Günaydın, mutlu sabahlar. Ekonomi Arası başlıyor. Kritik kararların alındığı, önemli verilerin açıklandığı bir haftadan geçiyoruz. Öne çıkanları paylaşalım. Emeklilikte yaşa takılanlar yasası kanun teklifi meclise dün sunuldu. Kanun teklifi iki Şubat Perşembe günü saat on birde Meclis'in Plan ve Bütçe Komisyonu'nda ele alınacak. altı ila on Şubat tarihleri arasında da yasalaşması bekleniyor. iki milyondan fazla vatandaşı kapsayan teklifin şartları da belli oldu. dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz ve öncesinde sigorta girişi olanlar yaşa takılmadan emekli olabilecek. Emekli olup aynı iş yerinde çalışmaya devam etmek isteyenler içinse ek süre şartı getirildi. Bu da emekli olduktan sonra on gün içinde aynı iş yerinde devam edildiği takdirde yüzde beş oranında sosyal güvenlik destek primi indirimi alınması demek oluyor. Bu meblağ da beş yüz liraya karşılık geliyor. Ve seçim gün geçtikçe daha sıcak bir gündem maddesi haline geliyor. Dün de gözlerimiz Millet İttifakı olarak da bilinen Altılı Masa'nın ortak politikalar mutabakat metnindeydi. Biz de ekonomi, finans ve istihdam başlığı altında öne çıkanları kısaca paylaşalım. Altılı Masa enflasyonu iki yıl içerisinde tek haneye indirme vaadinde bulunuyor. Bunu yaparken ortalama yüzde beşin üzerinde büyüme hızı hedefliyor. beş yılda en fazla beş milyon ilave nitelikli istihdam sağlayan iş imkanı sözü veriliyor. Merkez Bankası'nın bağımsızlığı vurgusu da yine gözlerden kaçmadı. K K M'nin durdurulması, mevcut hesapların vade sonunda kapanması vaadi yer alırken ihracat gelirinin yüzde kırkını bozdurma şartı ise kaldırılacak denildi. Altılı Masa'nın Cumhurbaşkanı adayını on üç Şubat'ta açıklaması bekleniyor. Ve Türk İş'in araştırmasına göre Ocak ayında açlık sınırı asgari ücreti geçti. Açlık sınırı sekiz bin sekiz yüz altmış dört lira olarak hesaplandı. Açlık sınırı dört kişilik bir ailenin sağlıklı, dengeli ve yeterli beslenebilmesi için gerekli olan aylık gıda harcamalarının tutarını ifade ediyor. Bilindiği gibi asgari ücret son gelen zamla birlikte sekiz bin beş yüz altı lira olarak belirlenmişti. Yoksulluk sınırı ise Ocak'ta yirmi sekiz bin sekiz yüz yetmiş dört lira oldu. Bu da gıda, giyim, konut, ulaşım, sağlık ve diğer ihtiyaçlar için yapılması gereken diğer harcamaları kapsıyor. Bu arada bir bekar çalışanın yaşama maliyeti ise aylık on bir bin beş yüz lirayı geçti. Bir diğer çarpıcı sonuçsa mutfak enflasyonunda. Ocak'ta süt, yoğurt, peynir grubundaki tüm ürünlerin fiyatları arttı. Örneğin peynir yüzde on üç, balıksa yüzde on zamlandı. Ve yurt içi piyasalarla devam edelim. Borsada satışlar hakim. Dün yüzde bir virgül seksen dört düşüş vardı ve beş bin doksan altı puandan, e, tamamlandı gün ve yeni gün ise yüzde sıfır virgül otuz sekizlik gerilemeyle başladı. Şu anda da yüzde sıfır virgül elli yedi aşağıda hareketler devam ediyor. Dolar kurunda ise yatay, e, seviyeler sürüyor. Orada şaşırtmayan bir tablo karşımıza çıkıyor. Dolar T L bu sabah saatlerinde on sekiz seksen bir, Euro T L'de ise yirmi kırk seviyelerini görüyoruz.
Küresel piyasalarda ise A B D Merkez Bankası'nın toplantısı bugün başlıyor ve yarınki faiz kararına geri sayım devam ediyor. Fed'in bu toplantıda faizi yirmi beş baz puan daha arttırması çoğunlukla beklense de elli baz puanlık bir artış hala masada. Kritik açıklamalar öncesinde ise farklı kurumlardan değerlendirmeler var. Morgan Stanley stratejistleri yatırımcılara Fed kararı öncesinde dikkatli olun çağrısında bulundu. Aynı raporda Fed'le savaşmayın kavramının unutulduğu ancak çarşamba akşamki kararın bunu yatırımcılara tekrar anımsatabileceği vurgulandı. Yani her an her şey olabilir, hazırlıklı olmakta fayda var mesajı çıkıyor bu söylemden. İngiliz Banka H S B C ise bir, e, da, biraz daha böyle uzun vadeli bir tahminde bulundu. A B D'de ekonomik durgunluk işaretleri belirginleştikçe Fed para politikasını tersine çevirebilir, faizleri de beklentilerden daha erken ve sert şekilde indirmeye başlayabilir denildi. Haftanın ikinci gününde Asya'da satışlar hakimdi, Avrupa piyasalarında negatif bir açılış bekleniyor. A B D vadeliler ise yine negatif. Ve altın ve petrole şöyle bir bakalım. Altının onsu tabii ki F E D toplantısında geri sayıyor. Gram altında biz bin yüz elli yedi lira seviyesinde görüyoruz. Ve tabii e, burada biraz F E D kararından gelen sonuca göre ons altında biz biraz daha yükseliş ve tabii buna bağlı olarak içeride e, biraz altında yükseliş görebiliriz. Yeni rekorların tazelendiğini görebiliriz. Petrol tarafında gözlerimiz yarınki OPEC artı toplantısında olacak. Orada da seksen dört lira civarında, seksen dört dolar civarında bir tablo var. Ve kripto paralar diyelim son olarak. Kripto paralarda da biraz böyle bir satış oldu. Bitcoin yirmi iki bin dolara doğru geriledi. Şu anda yön yukarı olsa da orada da yine Fed'i bekliyor kripto varlıklar. Bunu da hatırlatalım ve yarın sabah yeniden görüşmek üzere diyelim.